Burada kıymetliler yine şaka ile alakalı hadis-i şerifler var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şerifinde, Müslüman ya, e, şakadan da olsa diyor yalan söylemez. Hatta işte şöyle hadis-i şerif tam zaptı hadis-i şerifin, şakadan da olsa yalan söylemeyi terk etmedikçe gerçek iman etmiş olamazsınız. Şakadan da olsa yalan söylemeyi terk etmedikçe gerçek iman etmiş olamazsınız. İşte Hazreti Enes anlatıyor radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Ya Resulallah, adamın ihtiyacı var. Dedi ki yolculuğa çıkacağım. Ya Resulallah bir atım yok, işte devem yok. Yani acaba bana bir binek verebilir misiniz? Hani yolculuğa gidip geleyim en azından. Efendimiz de bir tebessüm etti ona. Böyle tatlı bir tebessüm. Dedi ki kardeşim dedi, sana dedi ben yavru bir deve vereyim dedi. Efendimiz yavru bir deve vereyim. Şimdi yavru bir deve vereyim. E, yavru deve şimdi adamı götürüp getirmez. Yük vuracak gerekirse. Değil mi? Adam şöyle cevap verdi. Ya Resulallah yani kusura kalmayın ama ben dedi yavru deveyi ne yapayım dedi. Benim işimi görmez ki dedi. İşte Efendimiz de buyurduk aleyhissalatü vesselam, aleyhissalatü vesselam ona dedi ki her deve başka bir devenin yavrusu değil midir dedi. Yani Efendimiz ona aslında büyük bir deve verecek. Ama dedi ki ben sana yavru bir deve vereyim. Tabi yavru deyince insanın aklına ne geliyor? Biraz küçük geliyor mesela. Ama Efendimiz orada bir tebessüm etti. Dedi ki her deve başka bir devenin yavrusu değil midir? Tamam dedi, biz sana şöyle işini görecek bir deve verelim buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine e, Hazreti Enes'ten anlatılıyor radıyallahu anh. Bakın bu da Efendimizin toplumun her kesimiyle ilgilendiğine dair bir hadis-i şerif bu okuyacağımız. Evet, Hazreti Enes'in, Enes bin Malik, onun bir kardeşi varmış Ebu Ümeyr diye. Ebu Ümeyr, onun bir kuşu varmış. Kuşun ismine de o Ebu Ümeyr ne vermiş? Nugayr ismini vermiş. Nugayr ismini. O kuşla ilgileniyormuş o. Yani Ebu Ümeyr. Tabii kuşun ismi yazmıyor burada. Hani papağan mıydı? Ondan sonra muhabbet kuşu muydu? Kanarya mıydı? O yazmıyor. Bir kuşu varmış, ilgileniyormuş. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ümeyr'i gördüğü zaman dermiş ki Efendimiz ona, ey Ebu Ümeyr, mâ fe'alen Nugayr. Ey Ebu Ümeyr, Nugayr ne yaptı? Hali keyfi nasıl kuşunun diye. Hatta kıymetler bakın, hassaslığa bakın Efendimizin. Bir gün haber almış ki o kuş ölmüş. Kuş ölmüş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına birkaç kişi almış. Ebu Ümeyr'e taziyeye gitmiş.
Bakın şimdi biz kendi kendimize kalan ne gerek var ya? Çocuğun kuşu ölmüş yani. Ne yani? Öldüyse öldü. Bizim tepkimiz bu. Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah Ebu Ümeyr'in kuşu ölmüş. Efendimiz üzülmüş. Ya çok üzülmüştür Ebu Ümeyr. Hadi toplanın bakalım birkaç kişi evine taziyeye gidelim demiş. Evine gitmişler, hal hatır sormuşlar. Ebu Ümeyr üzülme. Yani bak hassaslığa bakın yani Efendimiz'deki. Yani şu gösteriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimiz toplumun her kesimiyle özel ilgilenirmiş. Bize olsa geçiştirirsin yani. Efendimiz ne kadar güzel bizlere örnek olmuş. Bir de şunu anlatayım yeri gelmişken, bu da çok güzel. Sahabe-i kiramdan hani toplumun her kesimi dedik ya, Cahiz isminde, Cahiz diye geçiyor, Cahiz diye geçiyor. İsminde bir sahabe varmış, Medine'nin köylerinde oturuyormuş. Tabi tıp bizim zamanımızdaki kadar gelişmediği için böyle yüzü biraz alaca hastalığıymış böyle. Hani biz şimdi ne diyoruz artık onlara? Engelli diyoruz mesela, değil mi? Hani ondan sonra böyle hastalığı çıkmıyormuş çok insanların arasına. Hani o yüzünde hastalık var. Ee, arada sırada Medine'ye gelir, Peygamberimizin sohbetini dinlermiş. Ama gelirken de Medine'ye böyle o köy yollarından çiçekler toplar, bir buket yapar, Efendimiz'e hediye edermiş. Ya Resulallah size bunu getirdim diye. Yani ne kadar tamam yüzünde hasta ama yüzünde hastalık var ama ince ruhlu bir abimizmiş yani. Sahabe-i kiram, Allah hepsinden razı olsun. Bir gün şimdi yine elinde böyle buket var. İşte Medine-i Münevvere'ye gelmiş. Pazarda dolaşıyor. Efendimizin yanına gelecek. Efendimiz de onu görüyor uzaktan. Arkadan gelmiş gelmiş gelmiş. O cahize böyle arkadan sarılmış. Sarılmış. Ama şöyle anlatılıyor hadis-i şerifin şerhinde. O Cahiz radıyallahu an yüzünde o hastalık olduğu için insanlar onun yanına çok oturmak istemezmiş. Şimdi bakıyorsunuz yüzüne, yüzünde bir sürü yara var. Yani ister istemez insanlar böyle biraz uzaklaşırmış ondan. Yani ama Müslüman. Allah hepsinden razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gelmiş böyle arkadan yakalamış o Cahiz'i radıyallahu anh. Demiş ki köle satıyorum, alan var mı demiş. Şakayla karışık. Yani normalde Efendimiz satar mı satmaz, adam hür insan yani. O da demiş ki ses tonu gayet üzgün. Cahiz radıyallahu anh, ya Resulallah beni satmayın zarar edersiniz demiş. Ne demek istiyor? Yani ben insanlar katında değerli biri değilim. Kıymetli biri değilim. İnsanlar bana itibar etmiyor. Yani o yüzden beni satmayın ki zarar edersiniz demiş. Ama çok üzgün, çok mahzun. Efendimiz bu sefer dönüyor ön tarafına. Hani az önce arkasındaydı ya. Bu sefer önde dönüyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu sefer önünden sarılıyor. Cahiz diyor, sen insanlar katında değerli olmayabilirsin ama Allah ve Resulü katında çok değerlisin demiş. Hani böyle bazen diyorlar ya, iyi ki iyi insanlar var diye. Bak Efendimiz bize bunu ta bin dört yüz yıl önceden bize Efendimiz örnek olmuş bize. Mevlam inşallah bu ahlakı bizlere de, güzel ahlakı bizlere de nasip etsin inşallah.
İşte hatta burada yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Ebu Hureyre diyor ki ya Resulallah sen bizimle şakalaşıyorsun. Ya insanız yani değil mi? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da insandı. Hani şakalaşıyorsun derken Ebu Hureyre'nin şöyle bir tepkisi var. Yani devlet başkanı, İslam orduları komutanı, Allah Resulü, peygamber, idareci yani değil mi? İşte o zamanki krallarla aynı hükümde yani. Otorite olarak Ebu Hureyre diyor ki ya Resulallah yani siz şakalaşıyorsunuz bizimle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya biz de insanız canım dedi yani biz de gülmeyelim mi? Ama Efendimiz buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam evet ben şakalaşırım ama haktan başka bir şey söylemem. Yani şaka da olsa doğrudan başka bir şey söylemem. İşte konunun başında söylemiştik o hadis-i şerifi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki şakadan da olsa yalan söylemeyi terk etmedikçe bir kişi gerçek iman etmiş olamaz. Yani etrafındaki insanları güldüreceğim diye bir kimse yalan söylüyorsa işte Efendimiz diyor ki bu kişinin diyor imanı hakiki iman değil. İşte başka bir hadis-i şerifte yine okumuştuk geçen haftalarda onu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hani bazı oluyor yani bazı değil, çok oluyor. İlla sosyal medyada karşılaşıyoruz. Adam mesela başkalarını güldürmek için taklit ediyor. Başkalarını güldürmek için mesela belirli şahısların taklitlerini yapıyor. Ama tabii o taklitleri yaparken o kişilerin zayıf yönlerini alıyor. Değil mi? Yani zayıf yönlerini alıyor ki insanları güldürsün. Zaaf taraflarını alıyor. Taklit ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bana dedi dünyaları verseler ben dedi böyle bir kişiyi taklit etmem dedi. Yani insanları güldüreceğim diye, insanlar bana ha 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 hi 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 beni alkışlayacak diye ben taklit edeceğim. Efendimiz buyurdu ki kusura kalmayın dedi, incitiyorsunuz insanları. O taklit yaptığınız insanları incitiyorsunuz. Çünkü onların zaaf taraflarını alıyorsunuz. Efendimiz de buyurdu ki ben dedi dünyaları verseler böyle bir taklit yapmam dedi. Aleyhisselatü Vesselam. Ne kadar güzel öğretiyor bize.